Herkeslere selamlar. Selam millet. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün günlerden 16 Mart sabahı. Aslında 15 Mart'ta çekecektim gece bu videoyu. Uyuyakalmışım. O yüzden buraya aksadı. Bunu Perşembe günü çözdüm. Bunu da göstereceğim. Zaten Apatemi'nin TYT'sini göstermiştik. O da burada. Bir de AYT'sini yaptılar. Onu da gösteririm. Göstereceğim. Önce şunları şey yapalım. Tabi her zamanki gibi türev yazımız daha bitmedi ama çok az kaldı. Gösterelim. Tamam. Hatırlıyorum. Şunu yanlış yazmıştım. <laughs> Mavi renkle yazmıştım. Biraz takıntı var. Şu mavi renkle yazmıştım. Bunu yeşile düzelttim. Tam buradan sonrasını yazdım. Bu şekilde. Şu konkav, konveks azalan, artan. Ha, bunlar müfredatta yokmuş herhalde. Bilmiyorum şimdi müfredatı, yalan olmasın. Ama sınavda çıkacakmış. Bizim şey hocası öyle dedi. Matematik hocası. Bunlar bu şekilde soru yazmışız birkaç. Konveks iç bükey, konkav dış bükey. Konu tekrar yapıyorum göz kararı. <laughs> Dönüm noktası. Dönüm noktası falan güzel hep. Hemen bir bilgi sunalım. Ne bilgisi olsun? Üçüncü dereceden polinomiyal fonksiyonların simetri merkezi dönüm noktalarıdır. Bunu da verdik. <laughs> Güzel. Türev fonksiyonunun grafiği. Minimum maksimum problemleri. Zaten yani yapacak olduğumuz şey belli olunca burada çok şey yazmaya da gerek kalmıyor yani. Türev fonksiyon grafiğinde de yani yapacak olduğum şeyi bildikten sonra geriye sadece yapması kalıyor. Yani birkaç işlem. Kağıt kalem karala yani. Kağıtla kalemi... Oo, ters oldu. Kalemle kağıdı karala. İşte rol teoremine bakmışım biraz, başlamışım, uyuyakalmışım. Hikayesini anlatıyorum ha. Orada. Mustafa Yağcı vermiş çünkü. Güzel. Şu kitap. Sıkıcı kitap. Ben bunu çözmeyeceğim. Çözmemeye karar verdim okulda sayede. Şimdi kaçta kaldım? Dur. Şuraya işaretliyorum genelde de şuralara. Görebilirsem. 45'te işaretlemişim. Abi sayfa çözmüşüm. <laughs> Çok iyi. Ben bugünkü saati de göstermedim bu arada. 7 saat 14 dakika. Ya dışarıdan da çok soru çözüyorum onu diyorum zaten de. Ona takılmayın siz. O önemli değil. Onlar mühim değil.
Yani şu kısımlara bakıyorum. Bu maraton kısımları zor oluyor vesaire. Bilmem ne deniliyor ya. Bunlar da basit yani abi. Ben çözemeyecek miyim şunu mesela? Yani çözebileceğim sorular. Muhtemelen çözmem. Bilmiyorum, şu an kararsızım. <laughs> Bir aslında işte saat kaçta? Az sonra hatırlamıyorum. Birkaç saat sonra Ersoy Hoca'yla ders var. Ersoy Hoca'ya bir söyleyeyim. <laughs> Hocam ben apotemi türevi çözmeyeceğim diye. Hı. Şimdi şu AYT denemesine gelelim. AYT denemesi soruları göstereyim mi göstermeyeyim mi? Hemen şimdi karar veriyorum. Çözmeyenler olabilir. Siz de yoruma yazın yani. Göstereyim mi göstermeyeyim mi yani? <laughs> Şey olabilir çünkü. Bilmiyorum. Zamanı devam ediyor mu bunun da? Muhtemelen zaman devam etmiyordur. AYT 1 diyor çünkü de. Ama maestro bir şey olmaz. <laughs> Gösterelim baba. Matematik. Sayısal bölümden sınava gireceğiz tabii. Sosyalde de bakarım ama. Bu şekildeydi. Şu soruda ilk başta bir dangalaklık yaptım. <laughs> Boş işlerle uğraştım. Sonuna geldim. Ha, şu soruya bakabilir. Şöyle tutalım. Şu soruya bakabilirsiniz kendiniz. Şu şekilde. Ha, şunda bir şeyi saymayı unutmuşum. Ondan cevap 54. Ben burada şeyi saydım. İki tane işte atıyoruz ya. 2'ye 2 de atabiliyoruz. Onu saymamışım. O yüzden bir şey yok yani. Şu limit sorusu boş kaldı. Bilmiyorum. Bir şey oldu orada da. Bir daha bakacağım. Tamam. Aynen. Tamam. Bunlar bu şekildeydi işte. Şimdi şeye geliyoruz. İntegral kısmı. İntegral tabii çalışmadığım için onları boş bıraktık yani. Çok da bir şey beklemeyin. Ama okuldaki hoca falan kolay soruyor. Yani bilmiyorum. Zor sorudur deyip trigonometri kısmı. Trigonometri round. Ondan sonra geometri mi oluyor gari? Evet. Ha, özel üçgen koymuşlar Allah'ını seversen bak.
Açıortay doğrusu diyor. Sarı mavi 3, 2. Ha. İkizkenar üçgen. İki tane ikizkenar üçgen elde ediliyor diyor. Ve açıortay doğrusu diyor. Bu zaten 36, 72, 72 dereceler üçgeni. 36 derece, 36 derece. 4 4'müş burası. 36, 72, 72. 4 4, 4 artı x, 4 artı x burası da. Y dediğim yer. O yüzden çevreler farkını soruyor. 4 4 Y, 4 4 x, demek ki 4'müş. Okay. Yani 15-20 saniyede çözüldü gördüğünüz gibi. Şunlara şey yaptık. Şunu şey yaptık. Şunu çözdük. Ha, buna biraz baktım. Şey yaptım. Buraya üşendim. Hiç bakmadım bile. <laughs> Fen kısmını zaten dediğim gibi çözmüyorum. O kadardı kısaca. Şu saatimizi de sıfırlayalım. Yani çok da şey değildi. Yani nasıl diyeyim? Kaliteli soruları vardı tabii ki de, güzeldi. Yani sevdim. Fenini de şeyden sonra çözeceğim. AYT fen çalıştıktan sonra çözeceğim. O zaman bugünlük bu kadar. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.